Gestalt kuramı yirminci yüzyılda Almanya'da ortaya çıktı ve ilerleyen aşamalarda Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar yayıldı. Gestalt psikolojisi ana fikrinde zihnin kendi kendisini algıladığı şeylerde bir bütün görmeyi organize etmesidir. Ruhsal olayların bütününe ve örgütüne dikkat çekmiştir. Bu akımdakilere göre yaşantılar bütün ve karmaşık olaylardan ibarettir. Bu olaylar fiziksel ve psişik, çevresel ve içsel birçok etmenlerin belirli biçimlerde örgütlenmesinden meydana gelmektedir. Böylece meydana gelen bütün, içindeki öğelerin toplamından daha fazla bir şey olmaktadır. Kendine özgü nitelikler göstermektedir. Örneğin bir melodi onu meydana getiren öğeler olan notalardan ibaret değildir. Bu kurama göre bütün, parçaların toplamından farklı bir anlam ifade etmektedir. Aynı zamanda birey, bütünü parçalarını ayrıştırarak değil, bütünlük içinde algılar. Gestalt kuramı herhangi bir durumda ayrı ayrı parçalara değil de bu parçaların meydana getirdiği biçim ve örüntüye önem vermektedir. Her şey bir zaman ve uzay ortamı içerisinde oluşmaktadır. Aynı zamanda o ortamın etkisi altında anlam kazanır. Gestalt ilkeleri bilişsel süreçler içerisinde algı ve algısal örgütlenme konularına yoğunlaşan ilkelerdir. Kısaca şekil-zemin ilişkisi, yakınlık, benzerlik, tamamlama, süreklilik, basitlik ilkesi olarak sıralayabiliriz. İlkeler algılayışımız ile ilgilidir. Sadece şekilleri değil, yaşanılan olayları algılayışımız da bu ilkelere göre gerçekleşmektedir. Gestalt kuramı bireylere olumlu anlamda yaklaşmaktadır. Ancak bu olumlu yaklaşım bireyleri doğuştan iyi görme şeklinde değildir. Bu kurama göre bireyde hem iyi hem de kötü özellikler bulunmaktadır. Bu kuramda birey merkezde kabul edilmektedir. Aynı zamanda çevresiyle etkileşiminin kaçınılmaz olduğu da vurgulanır. Bu da birey ve toplum davranışları açısından bizlere ipucu vermektedir.